Ay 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 cadı geldi, cadı cadı cadı. Ay ay cadı cadı cadı. Ay cadı gelmiş.
Bir dakika, bir dakika.
Ay ay cadı.
Aa, ayaklarım ah.
Ay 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 git.
Anam.
Ay git. Ay.
Çocuklar, kim şemsiye çikolata ister? <laughs> Ay dur anneciğim, dur dur. Hoppala, bu kimin? Bu kimin?
Tutitini.
Tutuşun olsun bu da. Hadi bakalım, afiyetle yiyin, tamam mı?
Amaya, amaya.
Hadi açın anneciğim, ben gidiyorum, tamam mı aşkım? Hadi çamaşır asacağım anneciğim ben. Siz çikolatanızı yiyin, tamam mı? Ama bak sakın kavga etmeyin çocuklar, tamam mı annem? Hadi bakalım.
Üç tane çocuk var. Birini kaçıracağım. Ee, küçük olanı kaçıracağım. Yok. Büyük olanı kaçıracağım. Şurada. Tamam mı? Tamam. Hadi bay bay.
Beni bırak, beni bırak, nene, nene.
Sus. Sessiz ol. Çabuk. Sessiz ol. Ses çıkartma.
Ay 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 cadı geldi, cadı cadı cadı. Ay ay cadı cadı cadı. Ay cadı gelmiş.
Bir dakika.
Ay ay cadı.
Bir dakika. Aa, ayaklarım ah.
Ay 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 git.
Anam.
Ay git. Ay.